Anan kameranın şeyini yapıyordu.
Ana gel, sana yardım edeceğim ben. Gel dedim, yürü maaşını alalım.
Dur oğlum, dur. Tamam dur oğlum dur. Dur.
Biz maaşını çekip bana vereceksin değil mi?
Tamam dur oğlum.
Ana!
Ne?
Nasılsın?
İyiyim oğlum.
Şuraya bir parmak bas hele. Şuraya şuraya bas.
Oğlum dur oğlum.
Ne?
Dur dur.
Elifçile mi gidiyorsun?
He.
Ne işin var kız orada?
Oğlum nasıl olur ama?
Elif'in çağası çok seni kandırır.
Oğlum dur. Yazık günah değil mi?
Ya ne yazı? Ne yazı? Ben sana bakarım.
Oğlum dur oğlum. Oğlum dur. Dur yavrum.
Şerife'ye mi gidiyorsun yoksa ana? Ee?
Dur ya.
Şerife'ye mi gidiyorsun?
Oğlum dur. Dur yavrum.
Bak benim de belim kırılmış o.
Oy.
Nereye gidiyorsun ana? Hala şu kağıda bir bas.
Dokunma dokunma, şey sallıyor kamerayı.
Maşallah. Ha, basacak mı? Ha. Tamam.
Oğlum dur. Dur gitme. Dur yavrum.
Nereye gidiyorsun lan? Seydinin yanına mı gidiyorsun?
Oğlum dur ki bayramlaşalım. Dur bak akşam olur.
Yok, gitmiyorsun ha, deli o, deli. Ben sana diyorum.
Oğlum. Oğlum dur ki.
Abdurrahman'ın yanına da gitme, onun avradı da Çorumlu ha, seni dolandırır.
Oğlum dur.
Oh, anam düştü dostlar.
Oğlum şaka yaptım oğlum.
Ana! Ey, vay anam, vay anam, vay. Daha bir maaşını çakamam.
Oğlum yardım et.
Yardım edin. Yardım edin ana.
Oğlum.
Anayı dövüyor. Anayı dövüyor bu defa.
Doktora götürem kan.
Oğlum dur gerek yok.
Oh. Haydi ben çağırayım.
Oğlum, oğlum dur. Bekle yavrum. Yavrum elini.
Ben gidiyorum.
Yavrum.
Sen Seydin Abdurrahman'ı çağırırım gelsin ya. Benim saçım bozulmuş.
Oğlum elini ver.
Ya dur hele anam. Dur ya.
Oğlum.
Dur dur kalk, dur dur anne dur. Senin götürem ya Allah.
Oğlum indir dur oğlum dur.
Nereye indirem ana, seni sırtımda da taşırım ben.
Oğlum dur. Oğlum dur oğlum dur. Oğlum dur. Ana.
Ah.
Oğlum.
Bitti.